Arkadaşlar herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıcağı sıcağına uzaylı geliyoru çok kısa ve öz bir şekilde anlatıyorum. Uzaylı geliyor etkinliği. Hemen şuradan detaylarına bakabiliriz. Salı, Perşembe, Cumartesi akşamları 9 yazdığına bakmayın. Saat 10'da başlıyor. Bir 5 dakika önce başladı. Başlayan, hemen şuradan diğer boss'a gideyim. Başlayan bir etkinlik. Şimdi şunu şöyle anlatabilirim. Burayı şey olarak düşünün. Antik bölge, sunucu bölgesi, böyle ortaya karmaşık, işte efendime söyleyeyim, yapılmış bir yer. Bu uzaylı geliyor efendim nedir? Uzaylı geliyor etkinliği sunucu bölgesi gibi bir lord, yani sunucu bölgesinde bir tane lord var ya, burada bir tane muhafız var, bir de ayrıyetten elitler var. Buradaki mantık şu: sunucunuzla birlikte aynı sunucu savaşları gibi, bu sunucu savaşları var ya hani işte kaleye gidip mühür kestiğimiz, aynı onun gibi bir geçit aracılığıyla girdiğimiz ve parça eşyalar, şunun gibi mesela bakın, işte miğfer, ayakkabı, kolye, küpe, bunların parçalarını kazandığımız bir etkinlik. Şöyle bir şey, şuradan bir tane göstereyim. Bende bir tane ayaklık var. Çıkartayım. Kuşan diyorum. Tek başına 254K, bakın tek başına ve takım olarak bu güç artıyor. Düşünün. Takım olarak kazanıyoruz. Mantık şu: aynı sunucu bölgesindeki gibi elitlere dağılıyoruz. Parça topluyoruz. 10 tane elde ettiğimiz zaman antik bölgedeki gibi sentezleyip, yani şu kutsal silahlar gibi sentezleyip 10 tanesini güç elde ediyoruz. Bu muhafız da, muhafızı kestiğiniz zaman solda bakın melek hazinesi yazıyor. Görüyor musunuz? Kutu. Buna tıkladığınız zaman buraya girip, yani gir diyebiliyorsunuz ve giriyorsunuz. İçeride de ayrıyetten bosslar var. Şunu keselim bu arada. İçeride de ayrıyetten bosslar var. Ama şöyle bir şey var. Bizim mesela arkadaş gücü çok fazla. 300 milyon. O tek başına zaten bunu kesiyor. Yukarı çıkıyor. Hani bizim oraya çıkmamıza gerek yok. Çünkü orada hasara göre ödül alıyorsunuz. Ve hani elit kesmek, hızlı hızlı parça kasmak daha mantıklı. O yüzden aşağıda elit kesmek daha mantıklı geliyor bize. Çünkü üstte hani bu melek hazinesine tıklayıp içeri girdiğiniz zaman gerçekten zorlanabilirsiniz. Çünkü burada hasara göre olduğu için mesela bakın bu bosslar çok vuruyor. Hani benim bu kadar gücüm olmasına rağmen üst katta neredeyse ölüyorum. Zaten üst kata çıkmıyorum. Bir kere çıktım. Çıkmadım sonra bir daha. <clears throat> Hani dediğim gibi sunucu bölgesi, antik bölgesinin böyle karmaşımı, hani böyle oturmuş adminler ulan ne yapsak ne yapsak işte demişler, İlerleyen seviyelerde bir tane uzaylı geliyor yapalım. E demişler. İşte sunucu olsun, antik bölge gibi olsun, parça toplasınlar, kutsal silah giysinler falan diye böyle düşünmüşler. Buraya da kutsal ekipman <laughs> işlemişler. Onun dışında ekstra bir şey yok. Dediğim gibi saat 10'da geliyor, haftada 3 gün. Sunucu antik bölge karmaşası ve bu parçaları toplamak inanın ki gerçekten çok zor. Çünkü çok kalabalık. Yani bir boss 2 tane atıyor, atmıyor. İşte onu oradan kazanacaksınız da, yok onları birleştireceksiniz de. Bunlar uzun süren şeyler. Umarım merakınızı gidermiştir. Sizi sıkmadan, zamanınızı çok fazla çalmadan anlatabilmişimdir. Bu tarz videolar için bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilir. Ayrıyetten kişisel sorularınızı Instagram üzerinden DM'den cevaplandırabilirim. Ayrıyetten Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Ah be, orada bir tane tam yakalıyordum. Kırmızıyı ucundan döndü gitti. Gereksiz bir iteme. Herkese iyi oyunlar diliyorum.